Evet, merhaba arkadaşlar. Sukulent kanalıma hoş geldiniz. Ben normalde başka bir şehirde yaşadığım için yazları memleketime gidiyorum ve bütün e, bebek sukulentleri, diğer sukulentlerimi söktüm ve şu anda tekrardan dikim yapıyorum. Bunların hepsi kendi üretimim. E, yaklaşık bir senedir sukulent üretiyorum. Bu benim için bir hobi. Kesinlikle satış falan başlamadım yani. Öyle bir şeyler düşünmedim ama talep olursa düşünebilirim. Yani sukulentlerle uğraşmayı çok seviyorum. Bir terapi gibi geliyor bana. Yani boş kaldığım tüm zamanlarımı sukulentlerime harcıyorum. Hatta çocuklarıma da diyorum <laughs> Suku kardeşleriniz diye. Evet, yani gerçekten bu terapi gibi. Bilmiyorum, bir sürü ilaçtan belki de daha faydalı yani. Seviyorum sukulentlerle uğraşmayı, üretmeyi, yapraktan üremeleri, o çiçeğin çıkışı beni heyecanlandırıyor yani arkadaşlar. Ee, eğer beni takip eder, kanalıma üye olursanız sevinirim. Ee, bu ilk videom. Acemilikler yaşıyoruz yani, illaki yaşayacağız. Ama hmm, güzel olacağına, güzel ilerleyeceğime inanıyorum yani. Siz de takip ederseniz tabii daha güzel olacak. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir sürü sukulentlerim var. Tütübans var. İşte hmm, ne var? Ee, isimler de şu an aklıma gelmedi. Pikruz var. Sonra e, Lovely Rose var. E, Reynald var. İşte e, Magic, Magic Red var. Daha bir sürü işte burada türler var. Onlardan yaprak aldım. Böyle üretim yapıyorum. Yani çok fazla bebeğim yok ama bu kadar da benim için yeterli. Şöyle bakın, şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bakın. Kendim ürettim. Şöyle bakın, çok güzel. Bunu buraya koyalım. Evet, bakalım. Bakın. Bakın şuna. Hala yaprak. Çok güzel. Ve bir sürü de maşallah bebekler vermiş. Görüyor musunuz? Bakın. Bunu da ben ürettim. Şöyle bırakacağım. Evet. Bakın bunlar graptolar. Şu jeli. Görüyor musunuz? Ne kadar güzeller. Şu da bundan e, çelik almıştım. Bakın köklendirdim. Kocaman oldu.
Evet. Şunlar yine jelilerim bakın arkadaşlar. Şu bebeklerine bakın şunlara. Şurada pıtırcıklarım var. Bakın. Hep dipleri altları bebek dolu bakın. Görüyor musunuz? Evet. Bakın arkadaşlar yine. Çok güzel. Bebeklerime bakın. Evet arkadaşlar. Şöyle boş bulduğum her yeri dikeceğim artık. Şuna bakın. Şöyle çıkarırsak bunu çıkar mı acaba? Çıkmıyor. Bunu da böylece koyalım o zaman. Nereye koyalım? Şuraya bırakalım. Evet. Şuna bakın. Şunun güzelliklerine bakın. Tamam. Peki arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu ilk video. Eğer takip ederseniz, beğenirseniz, kanalıma üye olursanız beni mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Sonra görüşürüz.